Kapalı hava. Harbiden de öyle be. Bu aralar böyle.
Stres yapmamam lazım, mideme vuruyor. Hastayım zaten, vuruyor da vuruyor. Paranoya var zaten, kuruyorum da kuruyorum. Kimse bilmiyor da boğazıma kadar doluyum. Bu aralar böyleyim be bir tanem. Sevgilim yok, ayda bir gördüğüm eczane. Kas gevşetici, ağrı kesici, sakinleştirici. Yazıver bunları doktor bey bir zahmet. Hasta tiyatrosunda böyle sahne. Galiba 2 yılı geçti yapmadım sahne. Rakı yok bayağıdır, içiyorum çay kahve. Kışın kısa kol giysem de değişir dört aklet. Anlıyorum değil mi, gözyaşına karıştı ter. Kimisi tırnağını keser, kimisi de yer. Şafak inşallah, doğan güneş. Gurbetim 34, vatanım 35. Böyle geçiyor zaman, ağır ağır sağır sağır.
Site'dalar. Long yok.
Böyle geçiyor zaman, kalem kağıt satır satır rap. Böyle geçiyor zaman, ağır ağır sağır sağır. Böyle geçiyor zaman, kalem kağıt satır satır rap. Bugün günlerden ne, ayında kaçı? Yıllardır sıfıra vuruyordum uzattığım saçı. Hastalık bende açtı yeni bir açı. Kimseyle değil kendimle yapıyorum ender bir maçı. Gelememeyi sen anlat, gidememeyi de bana sor. Mevsim yaz ama hava soğuk. Odada benden başka yok konuk. Kül tablom gözlerim ve mimiklerim donuk. Hayda bre, selam doğan güne. Bizim burada ayla birlikte doğar güneş. Çölde gezen martıya kanat olur karınca. Tanışırız seninle de aklın kaçınca.
İşte arkamda.
Gitmem lazım, doktor çağırıyor beni. İlaçlarım bitince kavuşacağız sevgilim. Söz veriyorum lan söz, harbiden söz. Gurbette İzmir gibi özledim seni.
Bekle, flash atacağım.
Böyle geçiyor zaman, ağır ağır sağır sağır. Böyle geçiyor zaman, kalem kağıt satır satır rap. Böyle geçiyor zaman, ağır ağır sağır sağır. Böyle geçiyor zaman, kalem kağıt satır satır rap. Böyle geçiyor zaman, ağır ağır sağır sağır. Böyle geçiyor zaman, kalem kağıt satır satır rap. Böyle geçiyor zaman, ağır ağır sağır sağır. Böyle geçiyor zaman, kalem kağıt satır satır rap.
Helal oğlum. Helal.